Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte mangal kömürü çeşitlerine ve fiyatlarına bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videomuzu hemen sizlerle birlikte başlayalım. Ekranda mangal kömürlerimizin çeşitlerini ve fiyatlarını görmektesiniz. Mangal kömürleri isterseniz kasaplarda, isterseniz marketlerde ve birçok satış noktasında bulunmakta. İnternetten de alabilirsiniz. Siz de güncel mangal kömürü fiyatlarını öğrenmek için n11.com tarzındaki e-ticaret sitelerini ziyaret edebilir. Mangal kömürlerinin güncel fiyatlarına da bu şekilde erişim sağlayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.